Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu tatlı fili yapacağız. Instagram sayfamda paylaştım ve çok beğenmiştiniz, tarifte istediniz. Burada şeylerle, iplerle ilgili vermek istediğim bilgi, çok fazla renge ihtiyacımız yok zaten. Gri rengin her türlüsünü kullanabilirsiniz. Elinizde olan her şey olabilir aslında. Burada bir kısıtlama yok bana göre. Alize Cotton Gold'un gri rengi olabilir. Şöyle renk kodunu verebilirim. 21 yazıyor. Dediğim gibi istediğiniz gri olabilir. Kulak içleri için Alize Cotton Gold Hobby'nin 161 numaralı rengini kullandım. Ve saçlar için de yine Alize Cotton Gold Hobby'nin 688. Bunları yine ben açıklamalar bölümüne yazacağım. Eğer burada kaçırırsanız oradan takip edebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi 2 numaralı tığ kullanıyorum. Ve 8 milimetre göze ihtiyacımız var. Güvenli göz. Arkasından şöyle bir şey. Bu siyah işlemeler için, ağız, göz kenarları için siyah etamin ipi. Gözün içine kullandığım beyaz da yine normal bu tarz beyaz ipler olabilir ya da ince etamin ipi olabilir. Hangisi olursa fark etmiyor. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi geçebiliriz örmeye. Evet arkadaşlar, bu bölümde filimizin kulaklarını öreceğiz. İlk önce pembe renkle, gösterdiğim renkle iç kulağı öreceğiz. Arkasından gri ile dış kulağı öreceğiz. Ve ikisini birleştireceğiz. Bunun için öncelikle bir sihirli halka oluşturuyoruz. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamı kapatıyorum. Kapatamadım. Tamam. Şimdi ikinci sıraya geçtiğimizde her sık iğnenin üzerine çift yaparak artırma gerçekleştiriyoruz. Ve ikinci sıramızda toplam 12 tane sık iğnemiz oluyor. 6 tane sık iğne yapmıştık. Her ilmeği artırdığımız için 12 tane oluyor. Son artırmamı yapıyorum. Ve buraya bir tane ilmek belirleyici ekliyorum.
Ve bir ör, bir artır şeklinde artırmalarıma devam ediyorum. Bir ör, bir artır. Bir ör, bir artır. Sıra sonunda toplam 18 sık iğnem olacak. 6 kez artırma işlemi yapmış oluyorum. Zaten bu hep altının katları olarak ilerliyor biliyorsunuz. Amiguruminin temeli olarak bunu her zaman uyguluyoruz. Bir ör, bir artır. Şimdi son artırmama geldim. Ve 3. sıramda 18 sık iğnem var. 4. sıraya geçtiğimde 2 ör, 1 artır yapıyorum. 2 ördüm, 1 artırıyorum. 2 ör, 1 artır. Sıra sonuna kadar bunu da 6 kez tekrar etmiş olacağım. Ve sıra sonunda toplam 24 sık iğnem olacak. 2 örüyorum, 1 artırıyorum. Dördüncü sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Ve 5. sırayı 3 ör 1 artır. Bir sonraki sırayı da 4 ör 1 artır şeklinde yapalım arkadaşlar. Nasıl olduğunu zaten şimdi göstermiş oldum. 4. sıradayız. 2 ör 1 artır yaptık. 5. sırada 3 ör 1 artır yapıyoruz. 6. sırada 4 ör 1 artır yapıyoruz. Ve ondan sonra birlikte devam ediyoruz. Evet, en son 6. sıramızı 4 ör 1 artır şeklinde tamamladık ve sırada toplam 36 tane sık iğnemiz var. Artık burada kulağın bu tırtıklı olan alanlarını yapacağız. Bunun için 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve hemen yanındaki ilmeğe 2 defa daha çekerek trabzan yapıyorum. Bu bir oldu. Tekrar üzerine alıyorum. Hemen yanına geçiyorum. İkinciyi yapıyorum. Ama burada aynı noktaya batıyorum. Bir tane tek, bir tane de çift yapmış olacağım yani. Bir tane iki zincir çektim, bir tane trabzan yaptım. Onun yanına çift trabzan yaptım tek noktaya. Ve arkasından hemen yanına geçip sık iğne yapıyorum.
Yine yapalım. 2 tane zincir çektim. Üzerine aldım. Yanındaki sık iğneye batıyorum. 2 kere de çekerek trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bu noktaya 2 defa batacağım. Artırma yapıyoruz yani. 2 defa trabzan yaptım ve hemen yanındakine normal sık iğne yapıyorum. Bu şekilde böyle yuvarlak bir görüntü oluşuyor. 2 zincir çekiyorum, üzerine alıyorum. Bir tane trabzan, onun yanına artırma olarak trabzan, hemen yanına sık iğne. 1, 2, 3 tane yapmış olduk. Hemen yanına geçtim. Bir tane daha sık iğne yaptım. İlmek kaydırma yaptım ve ipimi koparıyorum. Bunu kısa kesiyorum çünkü üst üste gelecek. Bu parçam bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu iç parçaydı. Bunun birebir aynısını gri renkle de öreceğiz. Bunu örelim griyle aynısını, ondan sonra üst üste koyup birleştirmeyi göstereceğim ve kulağımız tamamlanmış olacak. Bir pembemiz var, bir gri daha örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, griyi de ördük ve ikisinin de bize ön yüzleri bize bakıyor. Şimdi bunları öyle bir birleştireceğiz ki iki tarafta da ön yüz görünecek. Yani üst üste koyuyorum. Bakın böyle üst üste koydum. Fakat pembe bana bakacak. Çünkü ben buradan ilerleyeceğim örerek ki şu örgü yönleri, bakın buralar dışarıya baksın. Böyle örersem içeriye bakar. Yani örgünün ters yüzü burada görünmüş olur. Onu istemiyoruz. O yüzden pembe bize bakacak şekilde çeviriyoruz. Birbirinin üstüne bu çıkıntıları denk getiriyoruz. Denk gelen yerden pembeden giriyorum. Karşıdaki gri ipi alıyorum ve bu tarafa çekiyorum. Ve ilk ilmeğe batarak hemen sık iğnemi oluşturuyorum. Bundan sonraki işlem her bir ilmeği diğer tarafla denk getirerek örmek. Çok sık örmenize gerek yok. Rahat bir örgü olsun. Karşılıklı örüyoruz. Bir bu taraftan, bir arka taraftan alarak.
Bu şekilde arkadaşlar. Biraz örelim. İleride farklı bir şey var. Onu da göstereceğim. Buradaki ipimizi içeriye saklıyoruz. Zaten aynı sayılar olduğu için çok düzgün bir şekilde karşılıklı denk geliyor. Şimdi buraya kadar kaç tane oldu bakalım. Yani şuraların hepsini yapalım. Bu çıkıntılar bittikten sonrakini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Yani en son şu çıkıntıyı bitirdikten sonra 9 sık iğne örelim. Ondan sonra üzerine alalım, çekelim ve hepsini birlikte örelim. Yani yarım trabzan yapıyoruz burada. Çünkü buranın biraz daha dışa doğru çıkıntılı olmasını istiyoruz ki dikerken hem güzel dursun hem de kolay olsun. Kıvırıp dikiyoruz ya, o yüzden çok birbirini çekiştirerek olmaması gerekiyor. Şimdi çıkıntıdan sonra 9 sık iğne ördük. Şimdi hemen sayısını size, bu yarım trabzanın sayısını söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yarım trabzan yaptık. Tamam mı arkadaşlar? Bir daha özet geçiyorum. Bu çıkıntıyı bitirdik. 9 tane sık iğne yaptık. 10 tane yarım trabzan yaptık. Geri kalanını normal sık iğne yapıyoruz. Burada çok ciddi bir sorun yok. Buradaki sayılara takılmanıza gerek yok. Şu tepe noktalara geldiğinizde burayı yarım trabzan yapacağız. Bir tane eksik, bir tane fazla. Çok lütfen takılmayın. Şimdi gerisini normal sık iğne olarak geliyorum. Karşılıklı ördüm. Bir de karşı tarafa geçemedim. Burada muhtemelen düğüme denk geldim. Evet. En son başladığım noktaya geldim. Burada yaptığım sık iğnemi arkasından bunu uzunca bir ip bırakarak kesiyorum. Sonra Dikiş aşamasında bunu arkadan yürütüp buraya geleceğim ve katlayıp dikeceğim. Onu zaten ayrıyeten göstereceğim ama kulağımız bu kadar. Bu kulaktan bir tane daha örüyoruz ve kulak işlemi tamamlanmış oluyor. Bir sonraki bölüme geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi filimizin kolunu öreceğiz. İki tane kol öreceğiz. Bunun için bir tane sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Sihirli halkamı kapatıyorum. Karşıya geçiyorum. Ve şimdi hemen yanındakine bir ör, bir artır yapıyorum. Ve bunu 3 kez tekrar ediyorum. Bir ör, bir artır. 3 kez tekrar ettiğim için sıra sonunda toplam 9 tane sık iğnem olacak. Son artırmamı yapıyorum ve ikinci sıranın sonuna gelmiş oluyorum. Burada hemen ilmek belirleyicimi ekliyorum ve üçüncü sırayı düz bir şekilde 9 sık iğne olarak örüyorum. Ve üçüncü sıradan toplam 22. sıranın sonuna kadar düz bir şekilde örüyorum. Herhangi bir değişiklik yok. 9 sık iğne olarak. Şimdi 3. sıradayız. 4, 5, 6 diye devam ediyoruz ve 22. sıranın sonuna kadar örüyoruz. Daha sonra birlikte öreceğiz. Evet arkadaşlar, 22 sıra ördük. Şimdi bunun kapatmasını örerek yapıyoruz. Yani bir bu taraftan bir de karşı tarafa geçerek kapatıyoruz. Buradan ve diğer taraftan ortalama 3 kez de kapatmış oluyoruz ve uzunca bir ip bırakıyoruz. Çok fazla uzun olmasına gerek yok. Normal boyda. Ve kolumuz bu şekilde hazır. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi filimizin hortum bölümünü öreceğiz birlikte. Bunun için yapmamız gerekenler, bir tane sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamızı kapatıyoruz.
Ve buradan sonra ikinci sıramızı hiçbir değişiklik yapmadan sadece 6 tane örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle şurayı beğenmedim, tekrar ördüm. Şimdi burada bir sıra daha 6 öreceğiz. Yani ikinci ve üçüncü sıramız 6 sık iğne olacak sıra boyunca. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dördüncü sıraya geldiğimizde bir ör bir artır yapıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Bunu 3 kez tekrar etmiş oluyoruz. Bir ör, bir artır. Son kez bir ör, bir artır yapıyoruz. Sıramızda toplam 9 sık iğnemiz oldu. Ve 5. sıraya geçtiğimizde 10. sıraya kadar, 10. sıranın sonuna kadar bunu 9 sık iğne, bir sırada 9 sık iğnemiz var şu anda. 5. sırayı öreceğiz. 5. sıradan 10. sıranın sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. 11. sırayı birlikte öreceğiz. Evet, 10. sıranın sonuna kadar geldik. Toplam 9 sık iğne var sıramızda. 11. sırada 2 ör 1 artır yapıyoruz. 1, 2 ördüm, 1 artırıyorum. Bunu toplamda 3 kez tekrar ediyorum. 1, 2, artır. Ve bu şekilde sıramızda toplam 12 tane sık iğnemiz olacak. 12. sıradan 15. sıranın sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. 12 sık iğne olarak 15. sırayı bitirelim. Beraber devam edeceğiz. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. 15. sıranın sonuna. Şimdi 16. sıradayız. 16. sırada yaptığımız şey biraz farklı. Şimdi burada biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sık iğne örüyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Ve tekrar şu birinci dibine değil hemen yanındakine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne örüyoruz. Ve ipimizi biraz uzunca kesiyoruz. Hortumumuz da bu şekilde bitmiş oldu. Bunu diktiğimiz zaman biraz daha form almış olacak. Bu bölümde böyle bitmiş oldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Arkadaşlar bu bölümde bacakları öreceğiz. Bunun için yine sihirli halkamızı oluşturuyoruz. İçerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Ve ikinci sırayı yine artırma olacak şekilde, yani her ilmeğe çift batarak, iki kez batarak artırma gerçekleştiriyoruz. Ve 12 sık iğnemiz oluyor. Son artırmama geldim. Bu şekilde biraz sıkılaştırıyorum. Şimdi ilmek belirleyicimi takıyorum. Bir ör, bir artır yapacağım. Bir düz ördüm, bir artırıyorum. Bunu 6 kez tekrar ediyorum. Bir ör, bir artır. Ve toplam 3. sıramızda 18 tane sık iğnemiz olacak. Sonuncuya geldim, artırmamı yaptım ve 18 sık iğnem var. Şimdi burada arkadaşlar BLO dediğimiz, yani bu başakların arka tarafındakini öreceğiz. Buradaki sıra kalacak. Bakın iki tane. Biz arkalara öreceğiz. Herhangi bir değişiklik yapmadan 18 sık iğne olarak örüyoruz. Bakın böyle V var, başak var. Bu taraftaki kalıyor. Ben içeridekine, şu taraftakine batıyorum.
<clears throat> 18 tane. 18 sık iğne yapmış oluyorum. İç taraflara batarak. Bu benim dördüncü sıram oldu. 3 sıra burada yapmıştık. Bu da dördüncü sıramız oldu. Ve 5. sıraya geçiyorum. 5. sıradan arkadaşlar bu gördüğünüz modelde burası 18 sık iğne ile yapıldı. Yani bu başlangıçtan şuradan itibaren 18 tane olana kadar ördüm. Bu bacak boyunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şimdi 18 sık iğne olacak şekilde sıramızda da 18 sık iğne var. Boyu da 18 sıra olacak. 5. sıradan 18. sıranın sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Ara ara doldurmayı unutmayalım lütfen. 18 sıra ördükten sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bacakta sıramızın sonuna geldik. Toplam 18 sıra. Aynı bacaktan bir tane daha örüyoruz bu şekilde. Bir tanesinin ipini kesiyoruz, içini dolduruyoruz tabii ki. Diğerinin içini kesmiyoruz. Bu şekilde bacaklarımız hazır. Bir sonraki bölümde bacaktan gövdeye devamı göstereceğim. Görüşmek üzere.